Günümüzün müşterileri onları anlayan, süreçlerine verimlilik katan, sorunlarına çözüm bulan iş ortakları istiyorlar. Biz de bu noktada Kordsa olarak müşterilerimizle uzun vadeli ilişkiler geliştirmeyi hedefliyoruz. Onların ihtiyaçlarını, taleplerini anlayıp hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyoruz ve Salesforce'u da bu noktada bir araç olarak görüyoruz.
Bugün dünyada her üç otomobil lastiğinden biri, her üç uçak lastiğinden ikisi Kordsa imzasını taşıyor. Lastiklerini güçlendirdiğimiz uçakların kompozit teknolojilerimizle kanatlarını, gövdelerini, kabin içleri ve motorlarını, inşaat güçlendirme teknolojilerimizle de pistlerini güçlendiriyoruz. Son dönem yatırımlarımızla güçlendirdiğimiz alan dünya sınırlarını aştı, uzaya ulaştı. Fabric Development şirketimizle NASA'ya kumaş tedarik ediyoruz. dört bin beş yüz çalışanımızla Türkiye, Brezilya, Endonezya, Tayland ve Amerika olmak üzere beş ülkede on iki üretim tesisimizde hizmet veriyoruz.
Yeni nesil müşterilerin aradığı iş ortağı olmak için onlara kulak vermek kadar çağımızın olmazsa olmazı teknolojik geliştirmeleri takip etmek ve bunları hizmet kalitesini arttırmada kullanabilmek de çok önemli. Biz Kordsa'da teknolojiyi araç olarak görüyoruz ve daha iyisini sunmak için süreçlerimize entegre ediyoruz.
Bu noktada Salesforce'un dünya çapında C R M uygulaması olarak en çok kullanılan uygulama olduğunu biliyorduk. Bu sebeplerden dolayı Salesforce'u kullanmayı tercih ettik. Türkiye'de bir partner arayışına girdik danışmanlık hizmeti konusunda ve InSpark'la karşılaştık. INSPARK ekibinin dinamizmi, enerjisi ve bu konudaki geçmiş deneyimi bizi InSpark'la çalışma konusunda ikna etti ve biz InSpark'ı tercih ettik.
Salesforce ile müşterilerimize daha kaliteli hizmet verebilmek için gerekli olan müşteri bilgileri, toplantı notları, yol planları, geri bildirimleri gibi kayıtları tutabiliyoruz ve bunlara da kolaylıkla erişebiliyoruz. Bazı iş birimlerimiz için S A P entegrasyonunu sağladık. Bu sayede satış ekipleri birden fazla sürecini tek bir platform üzerinde yürütebiliyor. Bu da hem raporlama konusuna ayırdığı zamanda ve iş gücünde de tasarruf sağladı. Bu proje aynı zamanda S A P kullanmayan fabrikalarımızda da gerçekleştirdik ve E R P konusunda bir çözüm getirmiş olduk. Salesforce üzerinde bazı ek geliştirmelerle bazı işlemlerini daha kolay yapabilir duruma geldi satış ekipleri.
Bu başarı hikayesinin gerçekleşmesinde tüm emeği ve enerjisini ortaya koyan InSpark'la çalışmaktan dolayı çok memnunuz.